وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ, hem biz onlara kesinlikle öyle bir kitap getirdik ki onu bir ilim üzere tafsil ettik. فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. İman eden bir kavim için hidayet ve rahmet olarak. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ, hem biz onlara kesinlikle وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ, hem biz onlara kesinlikle öyle bir kitap getirdik ki فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ, onu bir ilim üzere tafsil ettik. فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. İman eden bir kavim için hidayet ve rahmet olarak. Ya bu sondaki cümleyi de içeri çekeceğiz. Yüklemi en sona bırakacağız. Biraz göbekli bir cümle olacak. Ya da bu şekliyle böyle biraz e, dağınık kalacak. Ne dersiniz? Nasıl bu hali?
Hem öyle hem ki koydu. Bunların ikisi için karşılık vermedim. Biri var var.
Bir kitabın o kitaptaki nekreden ötürü geldi.
Ha.
Yani kitap nekre olduğu için وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ, hem biz onlara öyle bir kitap getirdik ki فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ, onu bir ilim üzere tafsil ettik. هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ, İman eden bir kavim için hidayet ve rahmet olarak. Ya da çekeceğiz içeriye, şöyle olacak, onu da göstereyim. Şöyle.
Hem biz onlara kesinlikle öyle bir kitap getirdik ki iman eden bir kavim için hidayet ve rahmet olarak onu bir ilim üzere tafsil ettik. Yani bunun değerli topluluğundansa yukarıdakinin dağınıklığını tercih ederim. Çünkü ayetteki sıralama ve anlam akışı daha ee, düzgün bence.
Evet.
Hem biz onlara kesinlikle öyle bir kitap getirdik ki onu bir ilim üzere tafsil ettik. Bir defa bu kitabı betimlemesi bakımından bu ifadenin yakında yer alması önemli. Sonra iman eden bir kavim için hidayet ve rahmet olarak bu da anlaşılıyor. Yani ilk girişteki bağlam kitabın getirilmesi zaten ne olarak getirildiği ayetin sonunda açıklanmış gibidir. Peki efendim, o zaman önceki haliyle kalsın. Başka da bir mülahaza yok ise
Hocam tafsili açıklama yazacak mı?
bölümlendirme diyelim, ilim üzere bölümlendirdik diyelim.
Daha önce
Bakayım daha önce var mı? Tafsil. Tafsil ediyoruz varmış şurada. Bakalım burada başka yerlerde varsa. Bölümlendirmek, açıklamak ve çeşitlendirmek.
var hocam.
Başka geçtiği yer tafsil ettik. Aynı dipnot. Aynı dipnot. Şekil bakımından bölümlendirilmiş, anlam bakımından fasıl fasıl açıklanmış. Bu da fena değil. Daha sonra böyle bir dipnot atmışız. altı yüz yirmi altıda böyle bırakmışız. Tafsil diye sonra başka bir yerde tekrar şekil bakımından bölümlendirilmiş, anlam bakımından fasıl fasıl açıklanmış. Burada da dipnot atmamışız. Evet, şurada atalım o zaman dipnotu. Tafsil ettik.
Birinci ve ikinci kopyası hocam.
He?
İkinci yaptığımız sanki daha anlamlı.
Bakayım. Bölümlendirmek, açıklamak ve çeşitlendirmek.
Sonraki bölümü daha güzel var şekil bakımından.
Öyle mi? O daha mı iyi?
Daha iyi değil mi yani aslında?
Sanki bu daha iyi gibi geldi bana. Biraz çok belirgin hale getirmiş. Bu biraz daha esnek bırakmış gibi geldi.
Ama öteki de açıklayıcı Anlam, anlam da katmışız mı?
E bunda da var zaten, açıklama var bunun içerisinde. Bakın burada da ne diyor? Bölümlendirmek, açıklamak ve çeşitlendirmek demiş. E, dolayısıyla geniş bırakmış yani. Onu da içine alıyor. Öteki nasıldı? Şekil bakımından bölümlendirilmiş, anlam bakımından fasıl fasıl açıklanmış. Bilmiyorum. Hangisi tercih ediliyor?
Sizin yaptığınız olsun diyor.
Öyle mi? Peki efendim.
Bunda yine fasıl yine sağlam.
Şurada bir tane vardı, ona da bari dipnotsuz kalmış, tafsil ediyoruz. Ona da bir dipnot atalım görmüşken. Peki, başka bir mülahaza var mı?
Hocam bu hem biz derken bu biz biraz fazlalık değil mi orada?
Peki hem onlara kesinlikle öyle bir kitap getirdik ki kaldırdım. Ayette zaten ayrıca açık olarak yokmuş. Ben öyle koymuşum. Cinlerin içerisinde var. O da zaten burada getirdik'in içerisinde var. Başka bir mülahaza var mı? Peki A'raf suresi elli ikinci ayeti böylece Allah Azze ve Celle'nin inayetiyle
Renklen, renklendirseydim. Renklendirmedim.
tamamlamış olduk. Renklendirmedim mi? Başka bir dosya açtım. Evet. Şimdi geldik son olarak İngilizcesine. yedinci sure elli ikinci ayet.
وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ and we had certainly brought them وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ a book. Niye bunların hepsini kırmızılıyor altlarını?
Türkçe mi şey hocam? Ben mi Türkçe?
Yok, klavyede İngilizce. Hepsini çizdi. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ and we had certainly brought them a book. Şuradan bir biçim alayım. فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ. We distinguished it. فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ on a knowledge. فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً as a guidance, وَرَحْمَةً and mercy. لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ to a nation believing, they had to a believing nation. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ and indeed we had certainly brought them بِكِتَابٍ a book فَصَّلْنَاهُ we distinguished it عَلَى عِلْمٍ on a knowledge هُدًى as a guidance وَرَحْمَةً and mercy لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ to a nation believing. Var mı İngilizce mealle alakalı bir mülahaza? Peki A'raf Suresi elli ikinci ayeti böylece Allah Azze ve Celle'nin inayetiyle tamamlamış bulunduk.